Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Âlemde her şeyin yüzünde hikmet eserleri göründüğü gibi en uzak, en geniş, en ince kesretin tabakaları üstünde de hikmet, ihtimam eserleri görülmektedir. Evet, kesret ve tekessürün müntehası ve neticesi olan insanın sahife-i veçinde, cephesinde, cildinde, ellerinin içlerinde kalemi kader ile pek çok çizgiler, hatlar, nakışlar, nişanlar yazılmıştır. Malumdur ki insanın şu sayfelerinde yazılan o kelimeler, harfler, noktalar, harekeler ruhi insanide bulunan manalara, maneviyatlara delalet ettikleri gibi fıtratında kader tarafından yazılan mektuplara da işaretleri vardır. Arkadaş, insanın geçen sayfelerine kaderin yazdığı haşiye, tesadüf ve ittifakın duhulüne bir menfez bırakmamıştır.
Kesretin tabakaları üstünde de hikmet, ihtimam eserleri görülmektedir. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Kesret çokluk demektir. Vahdet ise birlik demektir. Bir fabrikanın bütün bölümleri, çarkları, motorları ta en küçük çivisine kadar kesrettir. Bu kesretin tamamından bir fabrika meydana gelmiş, o kesretli aletler vahdete ermişler, bir tek şey olarak boy göstermişlerdir. Kainattaki bütün alemler ve onlardaki bütün hikmetli faaliyetler önce bitkileri, sonra hayvanları, en sonunda da insanları meyve vermekle vahdete ererler. Artık karşımızda şu kadar yıldız, bu kadar element, bu kadar deniz, bu kadar dağ, bu kadar ova değil, bir tek kainat vardır. Tıpkı kökün, gövdenin, dalların, yaprakların, çiçek ve meyvelerin bir araya gelip bir tek ağaç olmaları gibi. Kainat ağacının her şeyi hikmetli olmakla birlikte biz bunların tamamını idrakten aciziz.
Bazı eşyanın hikmetlerini sadece o sahada ihtisas yapan bilim adamları bir derece bilirler. Çoğumuz bilemeyiz. Ama bu ağacın meyvelerinde, özellikle de en mükemmel meyve olan insanda saçından tırnağına, ruhundan hissiyatına kadar her şeyin hikmetle yapıldığını açıkça görürüz. Tefekkürümüzü bu sahada yoğunlaştırırız. Sonra deriz ki meyveleri bu kadar hikmetli olan kainat ağacının elbette tamamı da hikmetle yaratılmıştır.
Bu cümleyi biraz daha açıklar mısınız Güllere?
Hay hay yiğidim benim. Üstad Hazretleri buyuruyor ki, nefsi tefekkürde tafsilatlı, afakı tefekkürde ise icmali yapınız. Kendimizi tefekkürde önce en çok muhatap olduğumuz yüzümüze bakmamız tavsiye ediliyor. Besmele'nin sırlarında da kainat siması, arz siması, insan siması üzerinde duruluyor. Kendi simamızdaki hikmetleri rahatlıkla okuyunca yeryüzüne, sonra da kainat yüzüne bakabiliriz. Kesretin en uzak tabakaları dediği insanlar, hayvanlar ve bitkilerdir. Kainat ağacı kesret olunca en uzak tabakası insandır. Kesret çokluk, vahdet birlik demektir. Bir fabrikada şu kadar çark var, o kesret oluyor. Tümü bir fabrika oluyor, o vahdet oluyor. Şu kadar dal, şu kadar yaprak bir araya gelmiş, kesretten vahdete ermişler, bir ağaç olmuşlar. Meyvesi kim? Nebatat, hayvanat, insanlardır. Nebatat yaprakları, hayvanlar çiçekleri, insanlar meyveleridir. Kainattaki her şeyin hikmetlerini okuyamayabiliriz. Mesela falan yıldızın şu sistemin hikmeti ne? Bilemeyebiliriz. Ama onun meyvesi olan insanların, hayvanların yüzlerindeki hikmetleri çok rahat okuruz. Oradan onu bileceğiz ki ağaçta da hikmetler var, anlamasak bile. Yüz kelimesi hem teşbih hem de bir misaldir. İnsanın yüzüne bakın, hep hikmet görünüyor. Her duygusu hikmetli, yerleri hikmetli, büyüklüğü hikmetli, şekilleri hikmetli, sayıları hikmetlidir. Bu yüz nasıl böyleyse yerin yüzü de o, çiçeğin yüzü de o, ağacın yüzü de odur. Her şeyin yüzünde hikmet eserleri görünüyor. İnsanın yüzündeki hikmet eserleri gibi. Bunlar tabi onlara misal oluyor.
İnsanın yüzünde, ellerinin içinde kalemi keder ile pek çok çizgiler, hatlar, nakışlar, nişanlar yazılmıştır cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Allah nasıl kainatın bütününde intizam ve hikmet ile iş görmüş ise, insanda ve insanın yüzünde, cildinde, avuçlarının içlerinde de aynı intizam ve hikmeti yerleştirmiştir yiğidim. Yani insanın yüzüne ve eline dikkat ile bakıldığında kaderin ince hat ve planları buralarda da nedenli mükemmel olarak işlediğini görürsün demek istiyor. Allah külli sanatında hangi manayı yazmış ise küllinin bir cüzünde de aynı manayı daha ince ve latif bir surette yazmıştır. Allah'ın küçük olsun, büyük olsun hiçbir sanatında hikmet ve nizam eksik değildir yiğitlerim. Bir şeyin hikmetli, sanatlı ve mükemmel olması o şeyin planlı ve programları olduğuna işaret eder ki bütün kainat ve içindekilerin hikmetli ve sanatlı olması mükemmel bir kader planı ile tasarlanmıştır. Bütün bunlar bize kaderin varlığını ispat ediyorlar. İnsanın mahiyeti bir ayna ise kader de o aynada yansıyan bir güneş gibidir. İnsanın mahiyet aynasına dikkat ile bakan kadere işaret eden sayısız delilleri görebilir. Bunu İbrahim Hakkı Hazretleri yazmış, bunun üzerine marifetnamesi var. İnsanın her şeyinden mana çıkarmış. Tabi keşifle, kerametle. Biz onları bilemeyiz de birçokları var kalemi kader ile yazılmış. Onları bilmesi mümkün değil. Tecrübe ile bazı sonuçlar çıkarmış. Biz de bir şeyler okuyabiliriz. Bakın sol elimizde 81 yazıyor. Bakın Türkçe'de V harfi, Arapça ve Osmanlıca 8 demektir V harfi. Eğer bu V harfini ters çevirirseniz 8 demektir. Bakın şöyle herkeste bir V harfi var, ters çevrilmiş. Bu 8 demektir. Arapçada 8. Yanına da 1 konulmuş. Bu 81. Sağ elimize bakıyoruz. Sağ elimizde de 1 var. Peşine hemen ne geliyor? 8, 18. İkisini topladığınızda 99 ediyor. 99 neye işarettir? Hem Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın 99 ismini göstermiş oluyor, hem de tesbihe işaret ediyor. Yani 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere de Allahu Ekber diyoruz, 99. Bir de bunlar şimdi biri 81, bu da 18.
81'den 18'i çıkardığınızda 63 kalıyor. 63 neye işaret ediyor? O da Peygamberimizin 63 yaşında ahirete irtihalini gösteriyor. Yani insanların ömrü vasatı 63'tür. Hani bir ihtiyara sormuşlar, dedeciğim kaç yaşındasınız? Adam 63'ü aştığı için şöyle bir ifade kullanıyor. Haddi aştık evladım, haddi aştık. Demek ki bazı ellerimizin işlerinde de neler var? Bazı işaretler, çizgiler. Bu büyük harfler, bizim okuduğumuz bu büyük harflerdir. Bir de bunun ince harfleri var, biz onları okuyamıyoruz. İbrahim Hakkı Hazretleri okumuş, bazı şeyler okumuş. Biz oraya giremeyiz de biliriz ki bu söz doğru. Ele yüze bakarak gelecekten haber vermek mümkün değildir. El, yüz ve parmaktaki çizgiler kişiye özel bir kimlik, bir alamet, bir işaretten ibarettir. Bu da Allah'ın sonsuz irade ve ilminin bir mucizesidir yiğitlerim. Küçücük parmakta, bak küçücük parmakın ucuna milyarlarca insana özgü kimlik çizgisi çizmek. Bir irade, bir ilim, bir kudret mucizesidir bunlar yiğitlerim. Her insanın elbette bir kader yazısı vardır. Lakin bu yazıyı okuyabilmek ancak kalp gözü açık veli zatlara mahsus bir özelliktir.
İnsanın geçen sayfalarına kaderin yazdığı haşiye cümlesini açar mısınız Güllerim?
Hay hay benim yiğidim. Kainatta her şeyde mükemmel bir intizam ve hikmet göze çarpıyor yiğidim. Bu hikmet ve intizam kainatın bütününde göründüğü gibi bir parçası ve cüzünde de görünüyor. Allah alemin bütününde intizam ve hikmeti gözetirken cüzünde ve parçasında ihmal etmiş değildir. Kainat kök, gövde, dal, yaprak ve meyve gibi parçalardan oluşan bir çokluktur. Bu çokluğun neticesi ve son noktası ise insandır. Yani kainat ağacının meyvesi ve neticesi insandır. Malum meyve ağacının en sonunda ve uç noktasında bulunur. İnsanlık aleminde en son ve en uç noktalar ihmale ve unutulmaya yakındır. Ama bu mana Allah hakkında cari değildir. Yani kainatta tesadüf yoktur. Atmosfer tesadüfen 80 kilometre olmamış. Güneşin uzaklığı tesadüfen 149 milyon kilometre olmamış.
Efendim suyun tesadüfen H2O yani iki hidrojenle bir oksijen bir araya gelip tesadüfen su olmamış. Hepsi hikmetlidir. Hepsi hikmetli olunca tesadüf olmaz. Kainatta her şeyde hikmet ve fayda var. Her şey hikmetli olunca tesadüf olmaz. Kainatta tesadüf olmadığını nereden anlıyoruz? Kendimizden anlıyoruz. Hiçbir organımız tesadüfi değil, hiçbir hissiyatımız tesadüfi değil. Hepsi hikmetli, manalıdır. Öyleyse ağacımız da öyledir, kainatta öyledir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.